Selam dostlarım, Batuzai burada ve sizler de kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni, heyecanlı, muazzam bir ders çalışma günlüğüyle daha karşınızdayım. Ders çalışma günlükleri bence hem çok eğlenceli geçiyor hem de çok motive edici geçiyor. Hem kendimi motive ediyorum, ders çalışıyorum, hem sizi motive ettiğimi hissediyorum. Bu da bana çok iyi geliyor. Bana geri dönüşleriniz de bu yönde. Ben yine her zamanki gibi kahvemi yaptım. Bu sefer farklı bir şey denedim. Suyu buz yapmak yerine filtre kahveye buz yaptım. Onu direkt sütün içine attım ve böyle bir şey ortaya çıktı. Bence çok süt. Beğenmedim çok. Ama güzel de gibi. Her neyse konumuza dönelim. Biliyorsunuz ben bir önceki vlogumda size bahsetmiştim. Benim vize haftam ya da belli bir dönemim olmuştu vizelerle alakalı. Şimdi de yaklaşık iki ya da iki buçuk hafta sonra finallerim başlayacak. O yüzden ben de çok sıkışmamak için son zamanda ödevlerimi şimdiden başlamaya karar verdim ve size muazzam güzel bir haber verebilir miyim? Veriyorum, izin çıktı. Hani sizlere hep bahsediyordum ya ben salağım farmakolojiden yirmi aldım diye. İkinci sınavından kaç aldım biliyor musunuz? Drum roll. yüz aldım, yüz. Allah'ım. Muazzam haberler. Bunu niçin söylüyorum? Kendinize inanmayı asla bırakmayın. yirmiden yüz alan bir öğrenci var karşınızda. Bu bir başarı öyküsü değil de nedir? Bu arada beni çok rahatsız etti. Ben yine emektar Sünger Bob'lu defterimi yanıma aldım. Tüm ödevlerimin tarihlerini yazdım. Tüm ödevlerimin konularını nasıl yapılması gerektiğini yazdım. Şu şekilde notlarımı da aldım Sünger Bob ve Patrick'le birlikte. Her gün bir ödevimi bitirmeye çalışacağım. Onu bitirdikten sonra da farmakoloji çalışmak istiyorum. Final sınavından altmış almam gerekiyor minimum. Bunu da yapabilirim diye düşünüyorum. O zaman dostlar, kalem kağıtlar hazır mı? Ders çalışmaya başlıyoruz. Yemek tarifi veriyor gibi hissettim. Kalemleriniz, kağıtlarınız hazır mı? O zaman bir kilo şeker, bir kilo süt. Haydi kek yapıyoruz. Şimdi ödevlerim arasında da ben kendime göre belli bir planlama yaptım. Teslim edilme tarihlerine ve kolaylık sıralarına göre. İlk önce kolayları ve en çok bilgi sahibi olduğum şeyleri aradan çıkarmak istiyorum ki en başta zorla karşılaşıp pes etmeyeyim yani. Çünkü en başta zor bir şeyle karşılaşınca böyle kalıyorsunuz. Bayağı bir uzun sürüyor böyle bu surat ifadeniz. O yüzden kolay bir şeyle başlayıp daha sonra zora çıkarken daha motive oluyorsunuz. Siz de ders çalışmaya başlamakta zorlanıyorsanız ilk önce birkaç kolay şeyle başlayıp zora daha sonra geçebilirsiniz. Güzel bir fikir bence, ben öyle düşünüyorum. Şu an ortodontiyi yapacağım. Başlığımı attım. Hemen YouTube'dan bir şarkı açalım kendimize. Ne dinliyorum şu aralar? Bunu bence dinlemeyen yok. Bunu belirtmek istiyorum. Muazzam bir şarkı. Annen May Can't Rate diye okunmuyor bence ama aşağıya bırakayım bunu. Şarkının adı da Can't Get You Out of My Head. La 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 la, can't get you out of my head. Dostlarım, şimdi ortodonti ödevimi bitirdim. Yaklaşık iki buçuk üç saatlik bir ödev oldu. Ama mutluyum, içime çok sinen bir ödev oldu. Tatlı güzel bir ödev oldu. Umarım güzel bir not alırım diye düşünüyorum. Güzel oldu yani, dediğim gibi mutluyum şu an. Bir tane ödevimden kurtulmuş oldum. Geriye sanırım bir, bir milyon tane <laughs> daha ödev kaldı. Onları yapmaya çalışacağım. Şimdi uzun bir ara vermek istiyorum. Akşam ya da gece Survivor bittikten sonra da ya bir ödeve daha başlarız beraber ya da biraz farmakoloji çalışmaya başlarız. O zaman üç saniye sonra görüşürüz. üç, iki, bir. Dostlarım, geri geldim yine. Şu an saat on iki ve uzun bir süre elim böyle konuşacağım çünkü sivilcem patladı ve sizi rahatsız etmek istemiyorum. İyi niyetli bir ben. Şu an bir konuşma yapmak istedim sizlere, o da şu. Survivor izliyordum, hani Türkiye'nin yüzde doksanı gibi. Sonra Acun Ilıcalı bir rekor denemesini falan yaptı ya. Sonra dedim ki devam edeyim. Parti şeyini izledim. Survivor'daki herkesi kıskandığıma karar verdim. Özellikle de Cemalcan ve Nisa'yı. Çünkü bana yakın arkadaşlarımla o kadar yakın mesafeden dans edebilme özgürlüğünü hatırlattılar ve hem çok yakın arkadaşlarımı çok fazla özledim hem de dans etmeyi çok özledim. Hani şurada şarkı açıp ödev yaparken şunu yapmaktansa artık hani dans edelim artık ne olursun. Yüce Rabbim, milyonların duası şu an. Eski hayatlarımıza geri dönelim. Lütfen. En büyük isteğim bu gerçekten. Hepimiz için. Çok güzel olsun her şey. Lütfen, lütfen, lütfen. Bu kadar güzel bir konuşmadan sonra ne yapacağım? Farmakoloji çalışacağım. Karnım acıktı ya. Saat bir ama karnım acıktı. Haydi motivasyon düşürmüyoruz. Bu arada Survivor demişken beni de birkaç kişi Survivor Berkan'a <laughs> benzetmiş. Sizi motive ettiğimi söylüyorsunuz ya çok fazla. Artık Survivor Berkan'ın Y K S şubesi benim sanırım. Ve aşırı mutlu oluyorum sizi motive ettiğimi bilmek beni muazzam motive ediyor. Ve kısa bir süre önce üç bin olduk. Aşırı aşırı mutluyum şu anda. Muazzam bir enerjiyle ders çalışmaya başlayacağım. Sizi çok seviyorum. Şimdi asıl konumuza gelirsek de, hani bahsetmiştim ya farmakolojide birkaç konu kaldı, onlara çalışmam gerek diye. Onların derslerini dinleyeceğim ve şeylerin üstüne notlar alacağım. Öyle devam ettireceğiz hayatımızı.
Evet dostlarım, şu an saat iki oldu. Ben bir dersimi dinledim birazını. Bir saatlik bir dersi yarım saatini dinledim. Yarım saatini de yarın aktarmaya karar verdim. Zaten eksik olan yaklaşık dört beş dersim kalmış ve totalde beş saat falan yapıyor. Yarın gün içinde öğlen onların hepsini bitirmeye karar verdim. Geriye kalan bir ödevimi de gece yapmaya karar verdim. Çünkü gece bir şeyler dinlerken uykum geldiğini fark ettim. Gece ödev yapmak daha rahat oluyor. Gece onu yapacağım. Ve bu gündüz ödevimi bitirdikten sonra aşırı aşırı boş vaktimin kaldığını fark ettim. Yani gerçekten gündüz ders çalışmak için inanılmaz bir vakit var. Hem benim için hem sizin için. O yüzden gündüzü çok iyi değerlendirmenizi öneririm ben size ve <laughs> kendime yine. O zaman şimdi güzel bir uyku istiyorum. Hepinize iyi geceler. Ve ikinci günden selam dostlarım. Selam dostlarım. Selam dostlarım. Selam dostlarım. Yüzlerce, binlerce kez selam dedikten sonra anladınız ki dostlarım ikinci gündeyiz artık bu ders çalışma günlüğünün. Dün yarıda kestiğim bir ders vardı hatırlarsınız. Yarım saatini dinlemiştim. Son yarım saatini de şimdi dinledim. Şöyle bir notum vardı. Böyle yine içine notları ala ala artık beni tanıyorsunuz. Böyle bol not ala ala artık dinliyorum dersleri ve sistemden ders alarak, duraklatarak, ilerleterek falan çok aşırı verim alıyorum derslerden. Bir konum bitti. Şimdi bir sonraki konuya geçeceğim. Yine önümde bir saatlik bir ders var. Burada da beni yalnız bırakmayacaksınız. Yaklaşık bir iki saatlik daha ders dinleyebilirim. Şu an o enerjiyi hissediyorum içimde. Bunları yaptıktan sonra da gece bir tane ödev yapabiliriz diye düşünüyorum. O zaman hadi Batuzai farmakoloji çalışalım. Dostlarım sonunda bitirebildim. İlk önce bu birinci notumu bitirdim. Bu şekilde uzun bir nottu bu. Bunun dediğim gibi bir kısmını dün dinlemiştim. Bir kısmını da bugün dinledim. İkinci konum olarak da bunu dinledim. Bu kısa bir konuydu. Şöyle dört altı sayfalık bir konuydu. Bunu da yine aynı şekilde not alarak tamamladım. Yani dostlarım, bugün yaklaşık bir buçuk saat boyunca konu dinledim. Ders dinledim ve çalışmayla falan yaklaşık iki buçuk üç saat boyunca ders çalıştım sanırım. Ve bu benim için çok fazla. Hani bayağı fazla. O yüzden şu an upuzun bir araya gidiyorum. Yaklaşık zaten bir, bir buçuk saat boyunca son videoma gelen yorumları cevaplayacağım. Ona bayağı yorum gelmiş. Onları böyle cevaplamak istiyorum. Oraya gideceğim. Yorumlarınızı cevaplamaya gideceğim. Ondan sonra yemek yerim, Survivor izlerim ve yine akşam burada buluşup ödevlerimize <laughs> devam ederiz. O zaman haydi akşam olsun.
Yoruldum. Çok yoruldum. Son kez geldim artık karşınıza dostlarım. Çünkü artık bu iki günlük ders çalışma vlogumun sonu olsun istedim. Çünkü hep aynı şeyleri yapıyorum. Not alıyorum, bir şeyler dinliyorum ya da ödev yapmak için bilgisayarın karşısına geçip bir şeyler yazıyorum, bir şeyler yapıyorum. O yüzden planlamamı da yaptım. Şu an genel anestezi ödevimi yapacağım. Yarın içinde üç tane ödev belirledim kafamda. Gündüz için onları yapacağım. Akşam için de farmakoloji çalışmaya devam. Bu arada ben tüm vlog boyunca bunu giydim. Sıkıldınız mı? Ben sıkıldım çünkü. Değiştirmeye gideceğim. Bari şey olsun, gidiyorum. Yes, geldim. Başlayalım. Dostlarım, şimdi ödevimi bitirdim. Sisteme de yükledim. Tekrardan içime sinen bir ödev oldu. O yüzden mutlu bir uyku uyuyacağım şimdi. Vlogumuzun ve ders çalışma günlüğümüzün burada sonuna geldik. Umarım herkes için muazzam muazzam ve muazzam verimli bir video olmuştur. Umarım benimle birlikte motive olmuşsunuzdur ve benimle birlikte daha çok ders çalışmak istemişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bana sorunuz varsa, önerileriniz varsa yorum yapmayı ve beni beğendiyseniz, beni desteklemek isterseniz, benimle eğlenceli vakit geçirmek isterseniz de kanalıma abone olmayı sakın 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 unutmayın. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Kendinize çok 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 iyi davranın. Görüşürüz. Herkese başarılar.